Efsanevi Mu kıtasının hikayesi, okyanusun derinliklerinde gizemli bir dünyanın kapılarını aralıyor. Güneş ışınlarının su altındaki harabeleri aydınlattığı bu büyüleyici manzarada kayıp bir medeniyetin izleri hala canlılığını koruyor. Yüzyıllardır anlatılan efsaneler, Mu'nun bir zamanlar denizlerin ötesinde yükselen görkemli bir uygarlık olduğunu söyler. Okyanusun enginliği ve derin sessizliği bu kayıp kıtanın sırlarını saklamaya devam ediyor. Şimdi Mu'nun gizemli geçmişine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Mu efsanesinin görsel anlatımında turkuaz suların üzerinde yükselen uçsuz bucaksız bir kıta hayal edilir. Kıtanın üzerinde parlayan altın tapınaklar, görkemli piramitler ve devasa heykeller dikkat çeker. Bu sembolik ve sanatsal imgeler Mu'nun kayıp uygarlığının ihtişamını ve gizemini vurgular. Mimari yapılar medeniyetin gelişmişliğini ve kültürel zenginliğini simgeler. Tüm bu unsurlar Mu'nun mitolojik anlatısında merkezi bir rol oynar ve izleyiciye büyüleyici bir atmosfer sunar. Antik çağlarda rahipler ve astronomlar geceleri gökyüzünü dikkatle izlerdi. Yıldızların hareketlerini anlamak için taş tabletler üzerine parlayan semboller kazırlardı. Bu tabletlerdeki yazıtlar zamanla kaybolan kadim bilginin izlerini taşır. O dönemin insanları evrenin sırlarını çözmeye çalışırken gözlemlerini ve keşiflerini bu taşlara kaydederdi. Bugün bu parlayan yazıtlar geçmişin gizemli bilgisini ve insanlığın öğrenme tutkusunu temsil ediyor. Bu efsanesinin kökenleri 20. yüzyılın başlarında James Churchward'ın iddialarıyla şekillenmiştir. Churchward, Mu'nun kayıp bir kıta olduğunu ve insan uygarlığının buradan doğduğunu öne sürmüştür. Bu iddialar bilimsel kanıttan yoksun olmasına rağmen dönemin popüler kültüründe büyük ilgi uyandırmıştır. Mu efsanesi gizemli ve egzotik bir geçmiş arayışının sembolü haline gelmiş, kitaplar ve makaleler aracılığıyla geniş kitlelere ulaşmıştır. Zamanla Mu'nun hikayesi gerçek ile kurgu arasındaki sınırları bulanıklaştırmış ve alternatif tarih anlatılarında önemli bir yer edinmiştir. Naga-Maya tabletlerinin incelenmesi arkeoloji ve tarih alanında önemli bir tartışma konusu olmuştur. Bu tabletler hem kökenleri hem de üzerlerindeki yazıların anlamı açısından çeşitli görüş ayrılıklarına yol açmıştır. Bazı uzmanlar tabletlerdeki sembollerin Maya uygarlığına ait olduğunu savunurken diğerleri Naga kültürüne dayandığını öne sürmektedir. Çeviri ve yorumlama süreçlerinde kullanılan yöntemlerin farklılığı nedeniyle sonuçlar arasında büyük farklılıklar ortaya çıkmıştır. Bu durum, tabletlerin gerçek tarihi ve kültürel bağlamı hakkında kesin bir sonuca ulaşmayı zorlaştırmaktadır.
Tartışmalar hem akademik çevrelerde hem de popüler kültürde tabletlerin gizemi üzerine yoğunlaşmaya devam etmektedir. Bilimsel araştırmalar başlıyor. Dalgıçlar su altındaki devasa taş yapıları dikkatle incelerken arkeolojik keşifler yeni bir boyut kazanıyor. Sonar taramaları okyanus tabanında gizemli anormallikleri ortaya çıkarıyor. Bu bulgular geçmişin sırlarını aydınlatmak için önemli ipuçları sunuyor. Her yeni görüntü ve keşif suyun derinliklerinde saklı kalmış medeniyetlere dair merakımızı daha da arttırıyor. Pasifik Okyanusu'ndan elde edilen jeolojik kanıtlar bölgenin dinamik yapısını ortaya koymaktadır. Tektonik plakaların hareketleri okyanus tabanında büyük değişimlere yol açar. Volkanik bölgeler bu plakaların birbirleriyle etkileşime girdiği noktalarda sıkça görülür ve yeni kara oluşumlarına neden olur. Derin okyanus hendekleri ise bir plakanın diğerinin altına girdiği alanlarda meydana gelir ve yer kabuğunun en derin noktalarını oluşturur. Tüm bu jeolojik özellikler Pasifik Okyanusu'nun sürekli değişen ve aktif bir bölge olduğunu göstermektedir. Bu bölümde Mu'nun varlığına dair tartışmaları alevlendiren eski haritalar, el yazmaları ve tartışmalı bulgular inceleniyor. Araştırmacılar bu belgelerde yer alan gizemli işaretlerin ve anlatıların kayıp kıta, Puşçari ya Mu'ya işaret edip etmediğini sorguluyor. Bazı haritalarda görülen alışılmadık kara parçaları ve eski metinlerdeki anlatımlar Mu efsanesinin kökenine dair ipuçları sunuyor. Ancak bu bulguların doğruluğu ve yorumlanışı bilim dünyasında hala büyük bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bu bölümde Mu uygarlığının izleriyle farklı kültürler arasında kurulan sembolik bağlar inceleniyor. Maya, Polinezya, Japon ve Hint mitolojilerindeki ortak temalar ve benzer semboller Mu efsanesinin evrensel etkisini gözler önüne seriyor. Her kültürde ortaya çıkan motifler, insanlığın ortak bilinçaltında paylaşılan bir geçmişin izlerini taşıyor olabilir. Bu bağlantılar kadim uygarlıkların birbirleriyle olan ilişkilerini ve kültürel alışverişlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Böylece Mu'nun mirası yalnızca bir efsane olarak kalmıyor, aynı zamanda farklı toplumların mitlerinde yaşayan bir köprüye dönüşüyor. Kayıp kıtaların efsaneleri dünyanın dört bir yanındaki uygarlıkların hayal gücünü yüzyıllar boyunca beslemiştir. Eski el yazmaları ve animasyonlu dünya haritaları bu gizemli toprakların izlerini farklı kültürlerde nasıl bulduğumuzu gözler önüne seriyor. Atlantis'ten Mu'ya, Lemurya'dan diğer kayıp diyar hikayelerine kadar bu anlatılar genellikle denizlerin ötesinde saklı bir bilgi ya da uygarlık arayışını simgeler. Farklı dönemlerde yazılmış metinler bu efsanelerin zaman ve mekanı aşarak birbirine nasıl bağlandığını gösteriyor. Böylece kayıp kıtalar hakkındaki ortak hayallerin insanlığın bilinmeyene duyduğu merakın evrensel bir yansıması olduğu ortaya çıkıyor. Mu kıtasının Maya, Antik Mısır, Japonya ve Polinezya uygarlıklarını etkilediğine dair iddialar uzun yıllardır tartışılmaktadır. Bazı teorisyenler bu uygarlıklar arasındaki benzer mimari ve sembollerin Mu'nun ortak bir köken olduğuna işaret ettiğini savunur. Ancak arkeolojik ve tarihi kanıtlar bu iddiaları desteklemekte yetersiz kalmaktadır. Bilimsel araştırmalar söz konusu uygarlıkların bağımsız olarak geliştiğini ve aralarındaki benzerliklerin çoğunlukla tesadüfi veya evrensel kültürel motiflerden kaynaklandığını göstermektedir. Özellikle Mu'nun varlığına dair somut bir bulgu bulunmadığından bu teoriler akademik çevrelerde kabul görmemektedir. Sonuç olarak Mu'nun bu uygarlıklar üzerindeki etkisiyle ilgili iddialar daha çok spekülasyon olarak değerlendirilmektedir. Mu hipotezi ortaya atıldığı günden bu yana bilim dünyasında çeşitli eleştirilere ve karşı görüşlere konu olmuştur. Pek çok araştırmacı, Mu'nun varlığına dair somut arkeolojik veya jeolojik kanıtların eksikliğine dikkat çekmektedir. Bazı bilim insanları ise Mu efsanesinin bölgesel mitolojilerden türemiş olabileceğini ve bilimsel temelden yoksun olduğunu savunur. Alternatif görüşler, kıtaların hareketi ve okyanus tabanının yapısı hakkındaki modern bilimsel bulguların Mu'nun varlığını desteklemediğini öne sürer. Bu nedenle Mu hipotezi günümüzde genel olarak bilimsel çevrelerde kabul görmemektedir. Modern bilimsel verilerle antik mitler arasındaki karşılaştırma, insanlığın bilgiye yaklaşımındaki değişimi gözler önüne seriyor. Eski çağlarda doğa olayları ve evrenin kökeni gibi sorulara verilen yanıtlar çoğunlukla efsanelerle açıklanıyordu. Günümüzde ise bu tür sorulara bilimsel yöntemlerle, gözlem ve deneylere dayalı kanıtlarla yaklaşmak mümkün. Efsaneler toplumların hayal gücünü ve kültürel değerlerini yansıtırken, bilimsel veriler somut gerçeklere ulaşmayı hedefler. Bu iki yaklaşım arasındaki gerilim bazen çatışmaya, bazen de birbirini tamamlayan bakış açılarına dönüşebiliyor. Sonuç olarak efsaneler ve bilimsel bulgular insanlığın evreni anlama çabasının iki farklı yüzünü temsil ediyor. Mu kıtasının yok oluşu gökyüzünde beliren yoğun ve karanlık fırtına bulutlarıyla başlar. Yavaş çekimde devasa kara parçaları çatlayarak birbirinden ayrılır ve denize doğru çökmeye başlar. Kıtanın yüzeyi hızla sular altında kalırken dalgalar ve girdaplar her şeyi yutar. Bu dramatik an bir uygarlığın sonunun ve doğanın karşı konulamaz gücünün çarpıcı bir göstergesidir. Mu'nun gerçekliği tarih boyunca birçok tartışmaya konu olmuştur. Bazı araştırmacılar Mu'nun kayıp bir kıta olduğuna inanırken kimileri ise onu insanlığın ortak bilinçaltında doğmuş bir efsane olarak görür. Arkeolojik kanıtların eksikliği Mu'nun varlığına dair soruları daha da derinleştiriyor. Belki de Mu, insanlığın bilinmeyene olan merakının bir yansımasıdır. Gerçek mi yoksa sadece bir mit mi?
Bu belirsizlik Mu'nun gizemini korumasını sağlıyor. İzleyiciler Mu'nun ardındaki sırları keşfetmeye davet ediliyor.